Herkese selamlar. Bugün Bannerlord Online'a nasıl gireceğimizi anlatacağım. Birçok yorumda sormuşsunuz. Bundan dolayı ufak bir video yapayım tarzı bir şey düşündüm. Öncelikle Bannerlord sürümünüzün en son versiyonda olması gerekiyor. Yani betalar kısmında hiçbiri seçili olması gerekiyor ki oyuna giriş sağlayabilin. Diğer sürümlerde oyun açılmıyor. Daha sonrasında açıklamada bunun linkini koyacağım. Bannerlord Online'ın sitesine giriyorsunuz ve account kısmına geliyorsunuz. Buradan da bir hesap oluşturuyorsunuz. Hesabı oluşturduktan sonra oyunun ana kısmında oyun indirme yeri var. Buradan oyun indiriyorsunuz ve şöyle bir launcher masaüstünüze geliyor. Bu launcher'la oyuna giriyorsunuz. İlk başta böyle bir yer gözükecek. Daha sonrasında buradan giriş yapıp daha sonrasında da play tuşuna basıyorsunuz. Yaklaşık bir 20-22 GB bir dosya indirmesi var. Ondan sonra da play'e basıp oyuna giriyorsunuz. Bu kadar.